Anne, arabam kayboldu yarış pistinin içinde.
Efendim Yankıcığım? Nasıl yani? Hangi yarış pistinin içinde?
Bu.
Bir dakika.
İçinde kayboldu.
İçinde kayboldu. Aa, nasıl mümkün değil ki? Nasıl çalışıyordu bu pist?
Bak, böyle döndürüyoruz araba.
Hı.
Bak buradan sokuyoruz arabayı.
Hı. Evet.
Sonra böyle ittiriyoruz. Buraya gelince araba böyle, buraya gelince araba sonra da böyle fırlatıyoruz.
Bakayım. Evet. Ha, fırlatıyorduk ama ne oldu araba? Yok mu diyorsun araba?
Evet. İçinde kayboldu.
Katlarda bir yerlerdedir anneciğim, bir dakika. Bakalım şimdi her kata bakıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yok. Evet, burada da yok. Çeviriyoruz. Bakıyoruz, yok. Aa, gerçekten mi kayboldu yani şimdi? Burada da yok.
Evet.
Aa, Yankı, gerçekten araba yok. Nasıl olur bu?
Şurada olabilir mi? Ortada.
E, ama yok anneciğim. Nerede hani? İçine mi düştü diyorsun?
Ben görüyorum şu an.
Yoksa Yankı sen araba koymayı falan unutmuş olabilir misin acaba? Koydum zannediyorsun belki.
Hayır anne bak. Ben böyle çık, çık.
Hı.
Ben böyle ben böyle çık ben ben böyle çıktırarak oyun oynuyordum.
Yankı'nın kaybolan arabasını bulabilir miyiz acaba arkadaşlar biz? Evet.
Böyle dönüyordu.
Hı.
Ama birden böyle aşağı indi.
Geri gitti.
Geri gitti, duramadı.
Evet.
Elimi bırakmış.
Hayır. Bak ne olmuş olabilir biliyor musun? Bak buradan böyle girip belki de buraya düşmüştür. Yani halıya. Belki içinde değildir. Emin misin yani içeride olduğuna?
Ben halılara bakalım. Altına.
Ne renkti? Araban ne renkti Yankıcığım?
Mavi.
Mavi. Mavi araba arıyoruz şimdi yerlerde. Yankıcın, Yankı'nın. Ma- şu olabilir mi mavi?
Hayır. Yarış değil, böyle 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 gidiyor kısa arabalardan.
Nasıl mavi? Normal bir araba mıydı? Hmm. Allah Allah arkadaşlar nereye gitmiş? Aa, burada gördüm. Ya Yankı doğru söylüyormuşsun. Arkadaşlar.
Kısa boylu demiştim ben sana.
Evet ama alamıyorum. Ay elimden kayıyor.
Ben alırım, ben alırım.
Ya alamıyorum Yankı. Senin elin daha ufak anneciğim. Heh. Gördün mü orada? Evet. Ya ben de diyorum Yankı yanılıyor mu acaba?
Ah.
Çıkıyor mu?
Hayır çıkmıyor.
<laughs>
Evet. Ha, çıkıyor, çıkıyor.
Bulduk. Evet, kaybolan Yankı'nın bakalım.
Bak kı kısa kısa boylu demiştim ben sana.
Evet, Yankı'nın kaybolan arabasını bulduk arkadaşlar. İçinde ya çeviriyoruz çeviriyoruz. Ben de diyorum ki katlarda muhakkak araba olmalı. Yok ama yok.
Annem kat kat katlardaymış ama o kat,
Düşmüş anneciğim, yere düşmüş en dibe. Katlara çıkmamış ki hiç, çıkamıyor o yüzden. Buralarda göremiyoruz o yüzden.
çünkü bu kattan düşmüş, boş kat olmayan yere.
Hı. Evet. Peki ben şimdi senin bu oyununu merak ettim. Nasıl oynuyorsun sen bu oyunu şimdi? Bu yarış pisti arkadaşlar.
Annem,
Hı.
Şimdi he, tamam.
Ben şu arabayı seçeceğim. E neredeydi o araba?
Hangisi?
Bak.
Bir sürü arabalar var burada da.
Şu araba.
Bilmiyorum Yankı'nın favorisi hangisi?
Bak. Ben ilk önce şu, şu. Bak bunun başka bir oyunu da var. Nasıl oyunu?
Nasıl anneciğim? Evet.
Var söyle.
Evet.
Bak mesela en uzağa atlayan kazanır.
Hı.
Bu ne, ne en uzağa atlayan kazanır.
Evet.
O çok uzağa gitti.
Oo, çok uzağa gitti gerçekten sen.
Kim? Bak.
Bilerek mi seçtin bu arabayı acaba Yankıcığım?
Evet şimdi sen de.
Bana onu mu veriyorsun? Ben seçeyim, ben seçeyim.
Hatta istediğin için. Şuralarda bir şunları da.
Bakıyorum.
Bak ambulans falan var.
Hmm, şunu mu alsam acaba?
Ne?
Bakayım. Ay bu da çok güzelmiş. Bunu mu yoksa alsam?
Hayır bu benim favorim.
Favorin mi?
Hayır çok güzel, çok seviyorum.
Ama onu kullanmadın. Favorinse onu kullanabilirdin ama kullanmadın Yankıcığım.
Bak ilk önce araba seçelim bak.
Hı.
İlk önce araba seçelim.
Tamam. Ya ama be, benim ben de seçeyim anneciğim.
Ben bu arabaları ama
Ha sen bir sürü araba seçelim diyorsun. Ha tamam.
ee, istediğimiz arabayı seçelim.
O zaman şu ben ay ben bunu istiyorum. Bana verebilir misin bunu? Tamam. Dinozorlu arabayı seçtim arkadaşlar.
Ben bunu.
İlk arabam bu. Ben şunu da aldım Yankı. Turuncu. Sonra bu sığmıyordu galiba. Sığıyor muydu?
Hayır bak.
Sığmıyor mu o?
Bak sığıyor da.
Hı. Evet.
Bak duruyor.
Aa, orada takılıyor. Onu istemiyorum o zaman.
Hayır bak, bak, bak.
Heh.
Böyle gidiyordu ama burada burada takılıyordu.
Heh. Tamam, onu istemiyorum.
Burada takılıyor. Bak burada takıldı.
Aa, orada takılıyor, evet bak.
Bak burada gidiyor, yavaş gidiyor. Burada duruyor. Burada takılıyor.
Evet, o yüzden onu almak istemiyorum Yankıcığım.
O zaman boşa gider.
Evet. <laughs> Oralara atma, hayır. Öyle öyle atmıyoruz ama değil mi arabalarımızı? Şimdi o zaman ben hangisini alayım, hangisini al- Ben bir de, aa Yankı ben bunu istiyorum bir de.
Benim takımım doldu.
Alabilir miyim bunu da?
Ama o benim de favorim.
Nasıl favorin? Ama sen favorilerini sıraladın buraya.
Ama burada
E ben de bunu alayım Yankıcığım ama benim hiç güçlü arabam yok. Bu birazcık güçlü gibi geldi bana.
and bunların hepsini alabilirsin. Bunlar çok
Hı, ama neden elindekini istiyorum ben? Tamam tamam, ben bunu istiyorum.
Onlardan. Dur.
Tamam, bunu aldım.
Başka başka araba da var.
Tamam. Aa ben şu bordoyu istiyorum.
Bu mu?
Evet evet, bak bu bordo rengi ben istiyorum.
Ben bunu istiyorum.
Bakayım. Hmm, turuncu rengi kaptın gene Yankı. Hadi bakalım şimdi. Aa burada gri var bir de. Hem de Hot Wheels arabası. Bunu istiyorum bir de.
Ben alayım. Hayır.
Bir de bunu istiyorum ben.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Ya ben istiyorum. Ya Yankıcığım.
Anne.
Ya Yankı.
Hemen.
Ama sen bana hiç güzel bir araba vermedin ki.
Yani ben bu güzel sevmiştim ama.
Ama sevmiştim ama bu da Hot Wheels'tı. Değil miymiş? Yo, Hot Wheels bak. Yazıyor altında.
Evet bak şurada.
Evet. Tamam, bir tane Hot Wheels arabam oldu nihayet. Aa iki tane.
Anne bu da atmıyor.
Bu da Hot Wheels.
Bu da atmıyor.
O da mı Hot Wheels? Aa gerçekten mi? E, süper. Tamam. Tamam, benim de favorilerim.
Bu da atmıyor.
Evet o da.
Tamam. Arkadaşlar benim de arabalarım şunlar.
Sende de Hot Wheels arabalar var.
Ve bunları da verdi Yankı bana. İhtiyacım olursa bunları da kullanacağım. Hemen Yankı'nın arabalarına bakalım. Oo, en süper, en hızlı, en güçlü arabaları sıralamış Yankı. Kim başlıyor?
Ben.
Sen mi? Hadi o zaman başla bakalım. Şimdi Yankı'nın...
Bak ben benimki senden ö- öne gelecek.
Tamam. Şimdi Yankı'nın arabasına çok dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Hiç kimse geçemez benimkine.
Hop atladı.
Dur dur.
Burada durdu.
Ya dur dur.
Ya Yankı ama...
Ben bir daha yapacağım. İki, iki tane hakkımız var ikimizin, ikimizin.
Yankı hiç öyle bir hak olamaz. Bir kere deneyebiliyoruz.
Hayır öyle. Tamam.
Hadi başladık. Son. Tamam. Burada araban. Hiç elleme. Hiç elleme.
Anne, anne. Ama bu, bu araba çok büyük, yüksek, çok uzağa gidiyordu.
Efendim.
Nasıl böyle çok yakına geldi? Çok uzağa gidiyordu.
Ama anneciğim olabilir. Ve sen bu arabayı neden buradan bindirmedin Yankı? Şuradan bindirip döndürüp şey yapmıyor muyduk?
Hayır.
Şuraya çıkarmıyor muyduk?
Hayır öyle yapmak istemiyorum.
Ha?
Çok yorucu oluyor.
Tamam o zaman da. Tamam hızlı ol. Ben hangisini seçsem ya? Arkadaşlar hangisi güzel ya?
Mora, mor olanı seç.
Şu bordoyu alacağım ben. Bunu çok beğenmiştim. Bundan başlıyorum.
Tamam.
Şimdi ne diyorsunuz?
Bu yakıyor, yakıyor çok hızlı.
Ya evet Yankı, seni geçer miyim geçemez miyim?
Geçemez.
Bence geçerim.
Bence geçemez. Hadi yap, yap, yap.
Bence geçerim. Benim arabam çok güzel geçer bence.
Hadi yap, yap. Hadi yap o zaman.
Dur bakalım.
Boşa gitsin, çöpe gitsin araba.
Arkadaşlar Yankı'nın arabası şurada.
Hayır, hayır, hayır.
Benimki de burada. Bakalım Yankı'yı Yankı'yı <laughs> geçebiliyor.
Yapamaz, yapamaz, yap. Hadi, hadi. Yapamaz, yapamaz. Hadi.
Ya dur bakalım. Başlatıyorum.
Hayır, hayır. Yapamaz, yap.
Huhu! Oo geçti.
Ya yapamaz, yapacağım.
Yankı. <laughs> Ya <laughs> Yankı ama bak bir sürü araba var hadi. Şimdi ben bir sıfır öndeyim hadi. Sırada ikinci oyunumuz var. Hadi Yankıcığım. Aa, oyun bozanlık yok.
Bu araba çok büyük.
Arkadaşlar bu arada şu araba şurada, benimki burada. Çok az bir farkla geçmiş oldum. Hadi bakalım.
Hmm.
Sırada hangi araba var?
Hayır, ben duyayım.
Sen yine mi onu kullanmak istiyorsun? Hadi onu kullan o zaman, tamam. Hadi böyle bir oyun kuralı olmasın. Onu tekrar kullanabilelim. Hadi bakalım.
Seni geçtim.
Oo, beni tam olarak geçemedin Yankıcığım.
Hayır geçtim.
Bak tam tam hizaya geldi.
Hayır. Böyle. Böyle.
Hayır.
Hayır. Ben seni geçtim.
Ya ama Yankı sen kabul etmezsen bu oyun bu şekilde ilerlemez söyleyeyim.
Ne geçti? Ne geçti? Geçti.
Bence geçemedin.
Yarım geçti.
Bence geçtim arkadaşlar. Bakın, bakın. Ha, şu köşesini mi diyorsun? Minicik böyle belki yani, milim yani.
Anne o zaman buraya gelmiş oluyor.
İşte oynattın bak yine arabanı.
Ha, buraya gelmiş o zaman.
E tamam, o zaman ben de arkadaşlar bunu seçiyorum. Bakalım bu Yankı'nın, Yankı'nın şu turuncu, ee, böyle tombalak mı desem, kaplumbağa mı desem <laughs> böyle bir arabası var.
Bu renk değiştiren araba. Son olarak değil. Son olarak.
Bakalım onu geçebilecek mi?
Geçemez hiç kimse.
Hadi bakalım o zaman sarı arabamı başlıyor.
Mor, mor olan da geçemedi.
Şimdi bırakacağım.
İyi oldu.
Bırakıyorum. Bir, bırakayım mı?
Bırak.
İki ve üç. Oo, Yankı geçti, inanmıyorum.
Baba.
Ya <laughs> ama Yankıcığım. Ve arkadaşlar en güçlü arabasını Yankı seçsin bakalım. Hadi seç anneciğim.
Birinci şey yapmıştık.
Evet.
Birinci yapmıştık. Şimdi ikinciyi de seçeceğiz.
Evet. İkinci.
Yine ben bunu seçiyorum şimdi.
Hangisi?
Bunu.
Tamam. Yankı yine o arabasına çok güveniyor.
Ve bunu seçiyorum.
Tamam, ben hangisini seçeyim? Hayır Yankı. Hayır bir dakika. Bir tanecik yapacağız. Bir tane araba seçeceksin.
Tamam.
Ben de bir tane seçeceğim. En güçlü arabanı seç bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Hı, hangisi?
Ben şunu
Oo, bu kez benim arabam Yankı'ya geçti galiba.
yapayım. O zaman sen onu yap. <laughs>
Ben bunu mu alayım? Ama ben bunu almak istemiyorum.
O zaman hangisini yap?
Ben kendim seçeyim. Bakayım hmm, hangisi olsun acaba?
Yine mor kullanma bence. Yeşil kullan.
Tamam, ben bunu kullanıyorum. İkimizinki de sarı olsun.
Tamam.
Tamam.
Ama turuncuya dönüşüyor.
O turuncuya da dönüşüyor.
Tamam.
Evet.
İlk önce ben.
Hop.
Geç.
Oo, Yankı bayağı hızlı gitti.
Geç.
Şimdi sıra bende.
Hadi yap.
Ben de atıyorum şimdi.
Yap bakalım yap.
Bir, iki ve üç. Yine benimki önde Yankı. Ben anlamadım bu işi.
Bir tur da bir tane daha yapalım mı?
Nasıl oluyor? Nasıl?
Bir tane, bir...
Hadi bir daha atalım.
Tamam.
Hadi gel. Hemen bir daha atalım. Aynı arabaları mı atıyoruz?
Hayır.
Tamam, hangisini? Değiştiriyor muyuz?
Ben
Ben hiç bunu kullanmadım. Ben bunu kullanacağım.
ben kendim
Dinozorluyu hiç kullanmamıştım. Hı, sen de seç hemen.
ben
Hemen seçelim.
şurada bir yerlerde gidiyorum.
Hangisiydi acaba?
Bak bak.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Babamın arabasına benzer.
Oo, evet. Hadi bakalım.
Bak ben. Ben çok uzağa gidiyorum.
Oo Yankı, bu çok uzağa gitti. Bu asla gidemez gibi düşünüyorum ben.
Hadi yap bakalım.
Bilmiyorum. Renkleri çok güzel baksanız arkadaşlar. Ama bilmiyorum. Hazır mısın Yankı?
Yap.
Hazır mısın?
Evet.
Sence kim geçecek?
Ya ben.
Sen mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar Yankı'nın arabası gördüğünüz gibi çok uzakta. Benimki sanmıyorum ama belki olur.
Bakalım bak.
Aa!
Nasıl oldu?
Ya inanmıyorum. Nasıl oldu peki?
Bak ben de olayım şimdi, sen de ol.
Ya <laughs> tamam, hadi bakalım son kez bunu da deneyelim. Ben şaşırıyorum. Tamam.
Ya anne hep benimki yanacak yine belli belli.
Yankı. Ben anlamadım. Yankı senin atışında mı? Yani atmıyoruz da aslında. Sadece bırakıyoruz arkadaşlar oradan. Şimdi tekrar. Bu sefer.
Sen çok yukarıdan gidiyorsun. Ben buradan gidiyorum.
Hayır, bak buradan. Bak. Aa!
Ben de bir sorun var.
Ben anlamadım.
Tahmin edin beni.
Tamam. <laughs> Yankıcım ya. Hayır. Bence ee, bilmiyorum. Sen daha alttan mı bırakıyorsun? Belki benimki daha üstten mi geliyor bilmiyorum.
Hayır. Bak. Bak ben nerede bırakacağım.
Nereden?
Bak ben buradan bırakıyorum.
Nereden? E ben de oradan bırakıyorum Yankı.
Aa az gitti bak.
E tamam, beyazı sen bırak tekrar. Hadi şimdi beyazı bırak oradan.
Al geçelim.
Hayır, oradan değil. Diğer diğer yoldan yap. Şundan yap. Hep o yoldan yapıyoruz ya. Aa bak, bu da onu geçti mesela.
Ben, ben bu yoldan yaptığım için demek.
Bilmiyoruz neden. Ha, olabilir. Yolda problem var.
Hadi seçelim.
Şimdi anladım. Ama yok Yankıcığım, tamam, bir arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim.
Ben bir daha bunu seçeceğim.
Biz o şekilde devam edelim.
Tamam.
Anladık, sorunu çözdük. Arabamızı bulduk. Biliyorsunuz arkadaşlar, yani çok maceralı bir oyun oldu bizim için.
Hadi ya. Bay bay yapmadan hadi. Hızlı. Hadi sen seç.
Hadi bakalım, bay bay.
Annem şu an.